Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Lan sen hoş geldin. Allah seni. Ne yapıyorsun oğlum, sen kendini deli ettin burada. Bir like isteyecektim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak kenara da birileri atladı. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bak bunun yüzünden bir canım sıkıldı. Ben buraya gelince mi ses bitti, seni gördüm. Bekle, bozma. Bomba gibiyiz. Yakala kardeşim. Hop. Lan dışarı çıkacağım mı tuttu. Gel buraya. Allah seni. Bayağı yedi. Onu oynayacağım. Gel gel. Ne yapıyorsun lan? Sarı şortlu. <laughs> Aslan parçası seni. Bak ileriden de atış sesleri var. Güzel. Hala biri kalmış burada. Gördüm. Lan. İnce pike. Ahmet. <laughs> Ya her videoda bir Ahmet veriyorum. Olur mu ya? Buradan Raven Ahmet'e de selamlarımı gönderiyorum. Çekmişler.
Vay, ne yapıyorsun oğlum?
Aramızda ya.
Oha lan, Tarzan Apollo'ya bağladı. E tamam, kalacaksın orada. Ya şey atla.
Yo.
Ne yapacaksın?
İzle.
Ahmet bir sus ya, Allah'ını seversen ya. Öleceğim ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Kanka canı doldursan öyle çık.
Boost, boost.
Kankacığım orada adamlar var ya.
Ha bunda baştan çıkılmıyor değil mi? Doğru. Ben susuyorum, bir daha dene bakayım hadi. Ben seni gaza getirmiyorum. Bir daha dene bakayım ya.
Tamam hani susuyordum.
Ha, tamam hadi sustum kankacığım.
Buradan al. Neyse buradan atlayalım.
Adamsın.
Lan bir sürü kanka.
<laughs>
Burası daha önemli.
Tamam. Helal lan.
Ya ben buraya çıktım, alanı nereye verdi ama ya. Arkadaşlar yani gerçekten böyle bir şey olmaz. İnsanın biraz şansı olacak ya.
Yuh be. Buraya da alan mı verilir kardeşim ya?
Tamam işte bak kanka.
Evet gördüm işte orada.
Evet.
Yeter ulan.
Öldüm ya.
Ya.
Ya bir insanda anca bu kadar gözü kalır ya.
<laughs>
Yemin ediyorum bir insanın anca bu kadar ahı tutar gözü kalır ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar ya.
Ağlayacağım gülmekten. <laughs> Kanka bu neydi oğlum?
Ben size ne dedim? AVM'de gözü kaldı. Orada adamlar orada AVM yaptırdı.
<laughs>
Orada da gözü kaldı.
Adamın istikbaliyle nasıl oynanır abi?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum siz hangi yere buraya geldiniz? Bak seni gördüm, bozma. Bir uçurayım seni. Lan nereye koşu yoluna atarım. Allah.
Biraz yedi. E kanka sen gözüküyorsun kanka. Hop headshot. Ne oldu lan, kimi vurdu bu kadar atar yapıyorsun? Vallahi yakarım. Yakarım da aynı şekilde ben headshot yemeyeyim. Bekle. Al bunu. Gel bir de soldan vurayım. Lan bak bak. Kardeşim öyle bir geçiş yok. <laughs> Koruyamadın oğlum. Arkadaşların sana neler ediyor. Bir daha yapsana bak. Vurdu biraz. Sağım öldürür, solum süründürür. Sağdan sağdan çektik. Al. Solu bir kapatayım. Bu neymiş ya? Buradaki yaşıyor mu? Yaşıyor. Kardeşim kendine yeni takım arkadaşı bul. Kendine yeni takım arkadaşı bul. Bu böyle olmaz. Bak bak ben gelince nasıl hareketler. Çık lan. Çık artık. Headshot yedi. Hadi bakayım. Mermim bitti değil mi? Ama güzel savundun fakat yetmez. Bu neymiş ya arkadaşlar? Destek amaçlı like atmayı unutmayın lan. Yine biri geldi. Tam bir like isteyeceğim. Kardeşim biraz geçti mi? Silah mı yok onda? Lan. Aga be. Ne yaptın? Havada iki tur attın öyle mi geldin? Ben anlamadım senin geliş tarzını. Şöyle bir ortaya bakalım. 4 kişi kaldı. Lan burada ayak
Bir elamet geldi.
Allah senin. Bekleyin lan, geri geleceğim. Bölgede var. 8 kişi. Güzel. Şu sandıktan güzel bir şey çıkartalım. Hadi oğlum iyi bir silah ver. Ama Uzi olmaz ya. Oo, sağ sol her yer dolu. Lan bırak onu. Vallahi kafana sıkarım. Bak biri daha geldi. Bunun yalnız kendini uyandırması var. Ne yapıyor ya? Lan arkadaşını bırakıp nereye oğlum? Nasıl bir maça geldim ben? Dur dur. Seni bir finishleyeyim. Kardeşim şöyle atarsam. Ulan dışarıdaymış. Ayrılın lan. Dur dur. Lan bitirme adamı, niye bitiriyorsun? Bütün mermi duvara gitti. Seni bir alayım. Finishli mi? Ha? Bayağı yedi. Kardeşim tahtadan gözüküyor. Ulan mod bitti, şurayı çözemedin ya. Vallahi biri daha geliyor. Gel seni de finishledim. Gel lan. Bak bak. Lan benim müzik kutuma niye ateş ediyorsun? Aslan parçası. Tertemiz. Mekanı temizledik. Arkadaşlar mod da bitecek. Bu modu sevenler aga be yazabilir mi? Hadi bakayım kimler sevdi daha doğrusu. Bence fena değildi. Vallahi köprünün üstüne kadar süzüldüm. Alanı bu tarafa atmış. Köprünün üstüne kadar geldik. Acaba sağda solda birileri var mıdır benim gibi atlayan diye düşündüm ama etkinliği temizledim. Benden önce de çıkan olmamıştır diye düşünüyorum. Üf, tertemiz köprü pususu ya. Yıllar sonra köprü kapatacağım. Ama bu sefer üstten kapatalım. Lan ilk talihlimiz geldi. Tek başına mı indi bu? Bak acaba beni biliyor mu? Arkadaşlar bu köprü de var ya. Gerçi yeni güncellemeli eski köprüler geri gelecekmiş diye bir duyum aldım ama umarım gelir. Bu köprüyü hiçbir şekilde tutamıyorsunuz ya. Sağdan soldan yandan her yerden oynuyorlar. İlk kilimizi aldık kardeşim. Herkes gider Mersin'e, sen gidersin Mersin'e. Nereye gidiyorsun lan? Markete mi gidiyordu acaba?
Çağır arkadaşların gelsin, çağır. Gördün yerimi. Bu neymiş ya? Şu ikiye. Lan o ne, havadan adamlar indi. Allah sizi. Oğlum nasıl mermi değmiyor? Dur dur. Ulan siz nereye geliyorsunuz? Ha? Burası kimin köprüsü? Ben sizi yukarıda vurmadım mı? Geri gelmişler. Bir daha vururum. Bak bak. Beyazlı seni hatırladım. Sen kaçak oynuyordun. Hakikaten farklı oynuyormuşsun. Seni de bir çekeyim. Diğeri altıma oynadı. Yalnız uzaktan falan ateş eden de var. Şöyle bir geri atacağım. Yükseklik avantajını iyice elde edelim. Buradan belki görürüz. Neredesin oğlum? Sağa mı kaçtın? Lan. <laughs> Biper. Kardeşim bana molotof işlemez bu saatten sonra. Adamdaki azme bakın ya. Bu da bayıldı. Ulan siz nereye? Başka ekip geliyor. Arkadaşlar bu neymiş ya? Ha ileriden de atış sesi var. Diğer kilimiz de geldi. Oy. Resmen karşıya attı. Tabi bu arabadakiler ne yaptı çözemedim. Lan tekne geçiyor. Allah burada da yeni binen var. Bekle bekle. Lan biri de köprüden sıkıyor. Benim killerim. Allah hepsi suya döküldü. Gelin lan buraya. Dur dur. Kardeşim sen çıkma, orada yaşarsın. Olmaz bak. Köprünün sağ solu da benim. Diğeri gitti. Seni bir alayım. Bak bir tane DP'li sıkıyor. O da birini vurdu ya. Yazıklar olsun. Bırak ulan killeri. Acaba öbür sudakini mi vurdu? Tekneye de vurmuş olabilir. Tekne yan dönmüş. Buradakini göremiyorum. Biri daha sudaydı. Lan yakaladım. Bekle bekle. Hadi bakayım, o da baygın. Arkamız da ateş ediyor. Oğlum şuna biraz vurayım. Dur dur dur. Diğeri çekmesin. Kendini bu. Aynen kill gelir. Mermi de kalmadı ya. Bak sinsilere bak. Yok. Değmiyor değil mi? <laughs> Allah seni. Şu köprünün önünde ateş eden vardı. Kilimiz geldi. Onu bir yakalamam lazım. O benim başıma bela olur. Yine buradaki de hiçbir şekilde göstermiyor. Olur mu ya? Lan seni gördüm. Nasıl kesiyorsun? Sen benim bir kilimi çaldın. Gel buraya. Kardeşim yolculuk nereye? Lan çabuk, mermi bitti. Buradayım. <laughs> Güzel. Tam arkadan biri mi gelir diyordum. Beleşkil geliyormuş. Lan kaç tane yiyeceksin? Allah seni. Belki bir canı kalmıştır. O da değmedi. Tamam. Sıkıntı yok. Zaten her türlü mermi inmeyecektim. Arkadaşlar mermi almaya daha doğrusu. Hemen şuradan mermileri çekelim. Arkamızdan birileri gelebilir. Gerçi bu yeni araçlar falan filan derken köprüyü... Allah paraşüt çıkmadı. Herkes başka türlü geçebiliyor. Oo bak. Çatışma var. Önümüzde dolu. Tepe. Lan dur dur dur. Bagiller geldi. Bekle. Lan bir dur artık.
Allah seni. Lan araba ay. Şşş, sakın. Yürü git lan. Oğlum bak köprüde bana pusu atmayın. Alanda değiliz. Bu neymiş ya? Ben şu canavar kamyona gitmem lazım. Bunlar herhalde oynamıştır. Sağ tepeden tarıyorlar çünkü. Ne mevzu yaptık köprüde? Lan nereden atıyor? Allah seni dibim demiş. Baygın. Seni bir çekeyim kardeşim. Bu iş hiç iyi yere gitmiyor. Bak bak. Uçmam da bitti ya. Öbür taraf görecek. Bekle bekle. Ya arada kaldığım pozisyona bak. Hayır hayır hayır. Şuraya atarsam kurtulurum. Tamam. Lan nasıl solda ora? Ama. Dur. Ama olur mu ya? Lan yeni maça geçtik. Yetişemedik galiba. Tamam. Burada silah var mıdır ya? Ben yetişemediysem kimse yetişememiştir. Arkadaşlar köprünün ahı mı çıktı ne oldu bilmiyorum. Bu maç size win alma etmek istiyorum ama. Bir win alalım. Ama çıkan silah bak ya. Seni gördüm. Ulan 2x'ler bir salın peşimi. Aha. Şu bir. Kardeşim. Gitme bir yere. Solda da ses var sanki. Lan oğlum bir dur dur. Şu bombayı atayım. Biri uçtu. Gel gel. Gel lan. Hop. Havada vurdum. Şahitlerim ben. Diğeri nereye gitti ben çözemedim. İçeride. Bombam yok. Neyse oynayalım direkt. Oy. Önce bir kask bulsaydın güzel olurdu. Lan ben seni geçen maç vurmadım mı? Evet. Bak biri hopluyor zıplıyor. Buranın üstünde biri var. Çatıya mı geldi acaba? Lan ne yapıyorsun orada? Aha. Kardeşim. Hah. Teşekkürler. Adımı yazmışsın. Yalnız yanına gelemedim. Biri de var ya ortayı temizledi. Zaten az kişi atlamıştı ama kaçmadan onun silahlarını da almam lazım. Al sen şunu. Belki yanarsın. Bak kilim gelmedi. Diğeri hala burada. Getir lan silahlarımı. Gel gel. Hop. Hadi bakayım. Kardeşim. Mekanın sahibi biziz. Bak güzel. Ortayı daha açmamışlar. Ortayı bir açalım. M4'ümüzü aldık. Oyunumuza bakalım ya. Arkadaşlar buraya kadar izleyip like atmayan varsa lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Bakın belki de bu modun son maçını atıyorum. Oo, beleş kill mi o? Vallahi tam sesi kestiremedim. Şöyle bir moli atayım. Ulan atamadım. Biri uçtu. Kardeşim Fatih Bey. Ne yapıyorsun be? Beyefendi. Diğeri bunun arkadaşı o zaman. Bak çatıda. Bekle. Lan kıpraşma. Duvarı deldim. Sana kavuşamadım ya. Evet. Bunu oynayacağız. Bak arkadaşını da çekmedim. Dışarıda ses var. Bu çatıda. Kardeşim. Video izliyorsanız selam olsun. Sizi bitirmem lazım. Biri geliyor mu gidiyor mu? Araba da geldi.
Seni bir çekeyim. Başka takım olabilir. Allah Allah. Lan kim atıyor? Biri içeri girdi. Gel gel. Gel. Buradayım. Oğlum biri B yazmış, biri P yazmış. Sen nereye? Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya? Hepsi birden gitti. Oğlum çanı açacaktım. Lan kime sıkıyorsunuz? O benim. Bekle. Adamlar var ya buggy'yle kafa attı ha. Tamam. Beyefendi bir bakar mısın? Bir headshot'ım var. Lastiğini alırım. Git yeni araba söyle. Arkamdaki beleşkilden uzak durun. Lan oğlum sen de öl, adamlar çalacak. Lan onlara da bir beleş gitti. Allah seni. Birinin yeleği yok. Acil servislik durumda. Arkadaşını dur. Ne biçim vuruyor? Bekle bekle. Lan beleşkil arkadan gitti. Allah sizi. Birini bayarsak direkt oynarız. Bunlar araba da söyledi. Kardeşim senin yelek de biraz hırpalansın. Şöyle rushlıyormuş süsü verelim. Eğimde duralım. Birini bayarsak direkt oynarım. Çıkın lan artık dışarı. Arabaya binerse aslında görüşümüz var. Ya sinsi o köşeyi geçti. Bak tekerini alırım. Arabasız kalırsınız. Paniklersiniz. İki taneydi. Lan o arabayı nereye götürüyorsun? Oy. Tamam. Direkt P90'a güvenerek rushlayalım. Kardeşim. Çık oradan çık. Bırak arkadaşını. Çık bir drive-by atayım. Hadi. Buradayım. <laughs> Asla parça. Lan sizi yukarıda vurmadım mı? Ha? Kaçsaydınız. Neyse. Kaderinden kaçamazsın. Hadi bakayım. Drop'a geldik. Beleşkil de geldi. Şuna bakalım. Lan bir yerden ne? Allah panda geliyor. Lan hayır hayır. Bekle bekle. Öyle bir şey yok. Aslan parçası. King. Teşekkürler kardeşim. Adımı yazmışsın. Gerek yoktu böyle şeylere. O ne öyle? Ay. Akıyor bugün ya. Güzel. Bak biri kaldırmaya geliyor. Bana mı geliyor? Lan. Kıpraşma. Bir taneydi. Hayır hayır. Bunu oynayacağım. Bunu oynayacağım. Bu başımıza iş çıkartabilir. Lan. Adama pusu atmış. Oğlum benim kilim de o ya. Dur bir Hacı Bekir deneyelim. Yakala. Demek orada değil. Oğlum aşağı mı indin? Her yere bomba attım ya. Şöyle bir uçayım. Lan.
Aslan parçası. Tam P90 mermim bitmişti bak. Az önce arabaya o yüzden belki vuramadım. M4 ile atayım dedim tekrardan. Ama istediğim mermileri getirmişsin. Eyvallah canım. Lan beleşkile bak. Kim küstürdü seni? Kaldı 9 kişi. Allah Allah. Marketten önünden geçtim ama kimse yok gibiydi. Lan. Bu maçta oyun sonunda ama bot kaldı. Allah. Ufak bisiklete bile ateş ettik ya. Neyse, oyun bahane, muhabbet şahane. İlk maçı talihsiz geçirmiştik arkadaşlar. Umarım bu sefer win alırız. Şu önümde biri ateş ediyordu ama. Lan. Aga be. Bot AFK adamı vurdu, ne yaptı? Tamam, problem değil. Son 2 kişi. Lan bak, bir drop yetmedi, ikinciye neye gidiyorsun? Bekle. Bayağı yedi. Lan düş artık. Tabi adam set 3. Hadi bakalım. 1 vs 1 kaldık. Bayılırım. Bu arada video dediğim gibi arkadaşlar, lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yapıştırın like'ları. Şöyle desteklerinize ihtiyacım var. Bol bol yorumda atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Son adam nerede acaba? Her yerden mermi gelebilir. Benzin de kalmadı, arabasız kaldık. Bu mod güzel ya. Bir pandayı sevmedim. Çok zor patlıyordu. Bir de bu özelliklerden sadece rüzgarı kullandık. Farklı çeşitli şeyler de olsaydı daha iyi olabilirdi. Lan adam ay Allah seni. Lan az önce pandayı sevmediğimi söyledim kardeşim. Yürü git lan. Aslında şu drop'u cover yapabiliriz. Allah, vuramadım. Tamam. Bekle bekle, sakin ol. Sana bir adet Hacı Bekir'imiz var. Erken attık. MK varmış. Bir ota MK sprey deneriz ya. Şöyle çekeyim. Gösteriyor mu? Kardeşim bir şey deneyeceğim. Göster. Biraz yedi. Yeleği hasar görmüştür. M4'ü geri alacağız. Bak. Oğlum. Molotof falan hayırdır? Kardeşim galiba seninki kısa düştü. Yakala. Adama laf söyledik. Benimki de uzun gitti. Tamam. Bomba kalmadı. Şu adamı keşke bu tarafta vursaydım. Onun lootunda kesin bomba vardır. Bak hala atıyor. Kardeşim o zaman biz smoke yapalım. Bu ara sis içi baya vuruyoruz. Oyuna bir heyecan gelsin. Bak bak. Baya yedi. Şöyle bir uçalım. Lan keşke yeleği alsaydım. Gel buraya. Orada burada şuradadır. Neredesin lan? Hop. Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya? Aslan parçası. Doldu. Evet, ilk maçı maalesef talihsizce geride bırakmıştık arkadaşlar. İkinci maç biraz kolaydı ama winimizi aldık. Belki de modun son maçı, son videosu olacak bu arkadaşlar. Destek amaçlı gerçekten video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. 22 kilimiz, 3355 hasarımız var. Yaklaşık 34 kill değerinde de hasar vermişiz. Umarım yeni modla birlikte size daha güzel içerikler sunabilirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.